otuzuncu adayımız Ahlam Fahrettin. Efendim, size sormak istediğim soru, köylülerimize iş sağlama konusunda, hayvancılık ya da tarımcılık konusunda hakkında projeniz nedir? Buyursunlar efendim.
E, son yani diyelim iki bin on üçte yani DAEŞ girmeden önce biz e, bir güzel işbirliği yaptık TİKA ile. E, yani bizim insanlarımıza ziraat mühendisler, Türkmen ziraat mühendislerini gönderdik. Eğitim kurslarında Türkiye'de iki grup gönderdik. E, aynı vakitte de ziraat malzemeleri dağıttık bizim fellahlarımıza Kerkük'te. Yani güzel bir işler yapmışız. Ve ben öz kendi çalıştığım yerde de bir aktif insanım ve insanlara her zaman yardımda bulunmuşam. E, ayrımcılık yapmadan ama öncelikle de milletimle durmuşam. Öncelikle programımızda bilirsiniz, benim çünkü çalıştığım yer ziraat. Bizim de Türkmen milletinin en fazla haksızlık olup özüne yer sorunlarından. Ziraat yerleri. Yani Türkmenlere haksızlık oldu altmışlar senesinden, yani bu dönem bir gün değil. Ne desek de Saddam döneminden de önce oluptu. Bir kanun ıslah zirai çıkarttılar, istimlak ettiler yerleri. Ve indi de yani özü yüz kırk maddesinde gene bu yerler sahiplerine döneydi. Ama bunu yapmadılar. Maalesef e, en fazla da Türkmen yerleri yani başka milletlerin elindedir. Bizim çalışmamızın inşallah eğer kazansak, biz her zaman diyoruz Türkmen'in varlığı yerleriyle, köyleriyle. Ve biz çalışarız inşallah yerler eğer olmasa, yani yerler dönmese de sahibine hiç olmasa akidler yapılsın Türkmen insanlar için, Türkmen köyleri, hatta yarın bir gün bizim köylerimiz yavaş yavaş geldikçe bunlar azaldı. Yani o yandan bu yandan yerlere tecavüz edirler, başka milletlere verirler özü. Onun için biz istiyoruz milletimize sahip çıkalım, yerlerimize sahip çıkalım. Bu öncelikle gelen. Ondan sonra bizim çok ziraatta sıkıntılarımız var. Yani sen meclise gidende sen elbette hem Türkmen için çalışacaksan hem Kerkük için sıkıntıları bizim devlet müesseselerinde yani e, bilmem yani hatta bizim için geldiği muvazenede ya onda haksızlık var. Yani biz devlet müesseseleri zorluktan çalışıyoruz. Gerçekten insanlara hizmeti edebilmiyoruz sonsuz. Bu böyle. Ondan sonrası Cenab-ı bir şeye o gün dediniz, dünən tanıttınız kendinizi dediniz, biz vaxtında emniyetten dolayı yurt dışına çıktınız. Ben de aynı zamanda vaxtında bir kurşuna, kurşun geldi benim için, gaflet kurşunu, Yani bizim müessesenin içerisinde bak yani Türkmen milleti o vakit iki bin dörtte bu mənə dəydi. iki bin dörtte yok idi emniyet. Neydi? Devlet müessesesinin içinde emniyet yok idi. Eydi biz seçime katılmamızın nedeni de en fazla zaten çalışırız bu devletin müesseselerine orada bir rekabet olsun üstüne. Yani bunlara her vakit bizim takip edebilirler. Ne yapırlar, ne yapmırlar. Eğer bizim mamurumuza olsun, vatandaşlara hizmet sunmakta olsun. Biz bunlara inşallah hepsini eğer kazansak, e, bunları inşallah hepsini biz inşallah sözümüzün yanında dururuz. Ve aynı vakitte de bizim başka sıkıntılarımız var. İş fırsatları, Kerkük mesela biz istiyoruz Kerkük'ü öge atağın. Kerkük'ü bir e, turistlik bir merkez edelim. Yani bizim güzel yerlerimiz var, kal'amız var, kışlamız var, güzel bölgelerimiz var. Altın Köprü olsun, hatta Zebde, Havice'de bile, Abbasi'de var, Leylan'da var, Tavuk'ta var. Neden bunları biz bunu istismar edelim? İnsanlar için de iş fırsatı tapağın. E her bes biz olmaz yani atamalara itimat edelim. Onlar biz başka bir yollardan da. E siz Cenab-ı yurt dışında yaşıyorsunuz. Orada insanlar bütünü devlette çalışır acaba? Yani biz gerek bunu dərgişəğin. İnsanlarımıza, gençlerimize inşallah eğer biz kazansak, bu bizi tanıyan insanlar bilirler. Biz her zaman e, insanlara büyük sözler vermərik. Çünkü ayıp olur. Gere biz sözümüzün qədərici olağın. İnşallah biz kusur etmərik. Eğer kazansak da meclise yetişsek, diğer insanlardan da ki meclise yetişirler, Kürt kardeşler de, Arap kardeşler, onlardan da gere bir e, şeye yetişəğin, e, necə deyirlər, e, bir sözlərə, yani fikirlerimizi birleştirelim, millete hizmet etmek için. Sonuçta Türkmen milleti var. E, çünkü aynı bu Kerkük milletinden bir parçadır.
Halkımıza bir cümle içerisinde mesaj vermek isterse ya da temenniyatı ne olabilir? Buyursunlar.
Millete diyerem, millete diyerem, ayın on sekizinde ertelenmese seçim, bütününüz kalkın, hazırlanın, oyunuzu kullanın. altmış aday var. Birleşik Irak Türkmen cephesinin listesinde altmış aday var. Yani bu altmış adayın içerisinde elbette ki bir insan seni yani fikri fikrine yakındır. Seni isteklerini yetiştirecektir. Koymağın liste
Sesi o kapattı, əli dəydi herhalde efendim.
ki bizim gücümüz, varlığımız, ağırlığımız Kerkük'te bu seçimin sonucuna bağlıdır. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim de sizden. İnşallah da geleceklerde başka bir toplantılarda yaparsınız. Memnun olduk.
İnşallah. Gelecekte ben bunları hepsini tek tek sizlerle farklı yaparım. Böyle e, bu bir araya gelince tabii yapacak iş de çok olur. Ben e, te- tekrardan sizlerden teşekkür ederim efendim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hayırlı akşamlar.
Allah'ın izniyle.
Biz amacımız insanlarımıza hizmet etmektir. İnşallah da elimizden geldiğini hiç kusur etmərik. Her kimize yetişse milletçe çalışsın. Ben bəs onu deyirəm, adaylarımıza səslənirəm. Bu amanattır, bu sesler amanattır.
Eyvallah.
Oyların verendeler amanattır size. Ve buna iyi, yani buna mukayyet olun, dikkat eləyin. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler. Eyvallah.